İnce derili narsistler büyüklenmeci, kalın derili narsistlere göre daha hassas, daha kırılgan, eleştiriye daha duyarlı, böyle bir eleştiri olduğunda hemen kendini geri çeken, pasif agresif bir tavır alan bir yerdeler. Onların onay ihtiyaçları ve görülme ihtiyaçları da çok fazla. Ama hani bunu böyle çok göstererek değil, daha içlerinde büyüttükleri bir şey, bir durum bu.
Şey gibi mi? Aynaya bakan kedinin kendini aslan görmesi gibi mi?
O kalın derili narsistlerde var. O bir grandiyozite durumu. Yani büyüklenmecilik orada var. Yani orada kendini işte daha gücü şeyi falan yokken ya da olamayacakken kocaman aslan gibi görüyor. O kedi kükrer de yani. Kendini o aslan gibi hissedebilir.
Bizim durumumuzda ne görüyor kendini?
Burada şöyle görüyor. Kırılgan, çok kırılgan. Hani kimse ona altın tepside bir şey sunmuyor.
Hmm.
Kimse onun elinden tutmuyor, kaldırmıyor.